Cümleten selamun aleyküm benim kıymetli izleyicilerim, hepiniz YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Herkeslere hayırlı günler dilerim. İnşallah hepiniz iyisinizdir. Bizlere Rabbime bin şükür olsun, iyiyiz. Şöyle kapatalım. Ne yapıyorum canlar? Kuru fasulye pişireceğim. Uzun zamandır yapmıyordum. Baya baya uzun zamandır bu arada. Ee, yanına da bir pirinç pilavı, bir salatadır. İnşallah bugünkü menümüz böyle. Ee, Hasan geldi bu arada biraz önce. Ee, düğünden getirdiği eşyalarla uğraşıyordu. Şimdi durdurdum. Arkadaşlar ben şöyle fasulyelerimi bir güzel haşladım. Bir prizme indirmiştim. Normalde bu böyle değil. Şöyle dümdüz şekilde yapmıştım. Yer kaplamasın diye şöyleydi. Şöyle. Ama biraz önce ben bunu eze eze buzunu giderdim. Şimdi ne yaptık? Buraya soğanlarımı doğradım. Kuru soğanlarımızı. Köy soğanlarımızdan. Ee, onun dışında da salçasını ekleyeceğim birazcık. Sonra da fasulyemizi ekleyeceğim. Bu arada canlar şu tarafta da dünkü tatlılarımızdan artanlar var. Şöyle streçledim. Şu şeyin altında da diğer tatlılardan var. Üzerlerini örtmüştüm yatmadan. Ee, çocuklar sabah biraz yedi. Ömer'im yedi. Yüksel yemedi de. Ömer bugün biraz daha elhamdülillah daha iyi gibi sanki. Ee, kendi dolaşıyor böyle, hiç ayağa kalkmıyordu. Babası şöyle gelirken çerez neyim getirmiş. Bunlardan yedi. Şöyle şundan. Şunu da açmadık. Bunda da kuru meyve var. Üzüm neydim var bunda da. Artık bunda biraz sonra yerler. Yemeği yedikten sonra sabah e, Ömer uyandı bugün altıydı. Akşam erken yatırıyorum ya arkadaşlar. Erkenden uyanıyor. İşte sabah saat altıydı. Havada böyle karanlıktı. Anne kalkalım benim karnım acıktı dedi. Artık süt vermiyorum. E, süte mola. Çünkü bir günde e, üç biberon içmek istiyordu. iki biberon. Bir normalde uyurken veriyordum. Bir de sabah uyanınca uyurken içemiyor zaten. Bir iki yudum alır hemen uyur. Sızar kalırdı. Sabahlar içiyordu ama onu da kestik. Çünkü onu içtikçe daha fazla istifade ettiğini fark ettik. O da bunun farkında. Anne ben bunu içince dedi tekrardan kusuyorum, istemiyorum ben sütü dedi. O yüzden vermiyorum. E, probiyotik aldım. Ondan birazcık veriyorum. İşte fazla vermiyorum çünkü zaten midesi karışık ya. İyice ortalık karışır diye pek de onu da vermiyorum. Bu fasulye de çok fazla. Hep katar mıyım, yarısını ayırır mıyım bilmiyorum. Şimdi salçamızı ekleyeceğiz üzerine. Salçanın da şeyini yıkadım, kavanozunu. Daha geri koyulacak. Burada şişem de duruyor. Birazcık daha da şöyle kaşığın ucunda. Hiç renklendirmiyor bu bizim salça. Niye böyle oldu bilmiyorum ama toz biberi de çok az ekleyeceğim. Çünkü salçanın da acısı var. Bu sefer de çocuklar yiyemiyor. Hazırladığımda hiçbir anlamı kalmıyor öyle olunca da.
Sabah da yumurta neydim hazırladım. Ondan sonra kahvaltılıklardan vardı öyle. Elhamdülillah kahvaltımızı yaptık. Normalde hiç böyle e, kızartma türüdür sağ sol yapamadım. Ömer'in midesi bulanıyor ya, bir şey getirdik mi anne ben kusacağım götür bunu diye ağlıyor. E, bugün de baktım birazcık iyi gibi böyle cana gelmiş gibi. Hemen dedim hazırlayayım birazcık proteinini alsın. Çocuklar öyle düşündüm bugün. Öyle kahvaltımız. Annem! Lavaboda mısın sen? Ama iyi ki övdük bak yine gitmiş. <laughs> Normalde bugün de hastaneye götürecektim tekrardan. Aksaray'da bir tane şey var, Başak Hastanesi, Çocuk Hastanesi. Çok güzel orası. Hemen geldim. Dur. Yemeğimiz yanar. Tatlı.
Ana bak. Anne ana bak.
Şöyle. Biberimizi ekleyelim.
Anne ben koyayım.
Çok mu olur turp katsam? Bir de yenmedi mi ziyan oluyor. Yeter mi ki?
Anne.
Annem.
Ben istemiyorum. Su. Neden su istiyorum?
Tamam annem, hadi bakalım.
Neden?
Neyse katmadım.
Anne biraz daha biraz daha içeyim.
Şimdi içsem daha makbule geçer. Bir tane şurubu var Ömer'in. O çok iyi geldi aslında. E, verdiğimde onu da istifade etmişti. O yüzden günlerdir içiremiyordum. Yine bu ishalli için Nidazol diye bir tane şurup var ya. Normalde içtiği gün kesiyor. Öyle etkili bir şurup. Ama e, içirince de istifade etti. Zaten o gün söylemiştim. Dünkü videomdan bahsettim. Halıları yıkadım akşamın on bir on ikisinde diye. Onu içince öyle istifade etmişti. Çok az da tuz atalım buna. Hı hı. Hı hı, demiş. Şunu kavanozuna. Şöyle atalım. Aşırı derecede atmayın çünkü şey de iyi olmuyor. Fazla tuzlu da iyi olmuyor. Evet. Hı. Çok az da toz biber atacağım. Yine renklendirsin diye.
Tamamdır. Bu arada benim ocağımın hala şu iki gözü yanmıyor. Hasan'a söyledim. Vallahi ben söyleyeli de bir ay oldu herhalde. Bir garanti çağıralım. Hala garantisi var diye. Ee, dün teyzem baktı arkadaşlar, acaba içinden şey olmuş on iki. Teyzemki de böyle olmuş. İçine diyor limon damlattım diyor. Hemen böyle yandı oldu. on iki de aynı böyle olmuş. E, bu limonluk değil arkadaşlar. Ne gaz geliyor ne de çakma yanıyor. Hem bunun hem bunun. Ne alakada şu ikisi gitmiyor da bu ikisi? Hiçbir fikrim yok. Artık bakacağız. İki yıl garantisi var. Yılı dolmadan. Bunun markası geçen de sormuşsunuz arkadaşlar. Green Nest. Bunun ismi Green Nest. Normalde biz bunu Alman malı diye aldık. Yani e, bu piyasada eşi benzeri olmayan Alman malı diye aldık. Duyduk ki bu BİM'de satılan ürünmüş herhalde. Yine de tam emin değilim ama öyle söylenildi. Bilmiyorum. Vallahi. Şu çaydanın altına biraz su alacağım.
Anne ne yapıyor?
Niye birazcık ağırdan aldım? Şu e, içinin buzları birazcık erisin diye. Yemek yapıyorum annem. Öğlen yemeğimiz inşallah. Birazcık daha eklersem suyu daha güzel olur. Ben fasulyeyi de ilk gün seviyorum arkadaşlar. Bugün tatlı tatlı yediğim yedim, yemediğimi bir daha da hiç öyle canım isteyerekten yemiyorum. Herkesin e, damak lezzeti farklı oluyor. Kimisi de bunu dinlenince bir iki gün durunca çok seviyor. Kimisi benim söylediğim gibi hemen sıcağıyla anında yiyecek, bitecek. Bilmiyorum vallahi. Her şekilde bir fasulye var tabii ki de. Çok azıcık daha su ekleyeceğim. Gözüm az gibi geldi. Sulu olursa iyi olmuyor. Hani koyu olursa yine azıcık su ekleyebilirim, bir çaresi var ama koyunun, ay sulunun bir çaresi yok. Kaynadıkça şey olacak. Fasulyeler iyice cacık gibi ezilecek. Bunu da akşam yıkamıştım. İçinde mısır vardı. Bu kapakla bu şeyle mücadelem büyük ki ben. İnşallah oldu. Hadi bakalım. Şunu da kapatalım. Tamam. Bunları da yıkamaya bir tarafa. O zaman canlar videonun devamında görüşürüz. Böyle başlangıcımızı yaptık. Videonun devamına bakalım artık ne gelirse, Allah ne verirse öyle devam edeceğiz. Çok güzel olmuş annem. Evet canlar, dışarıya çıktım şöyle. Bugün tavuklarımızı dışarıya çıkartmadık. Çünkü şuralar neydi, berbat diyorlar. Ee, onlar öbür tarafa doğru şey yapacağız ya inşallah. O kümes bizim olursa o tarafı kullanacağız. İnşallah o zaman artık salacağım dışarıya.
Anne ben
Annem de şöyle dışarıda tavuk gidiyorlar arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Üç tane horoz var.
Maşallah. Bunlar da burada böyle kendilerini yaymışlar. Şunun rengine bayılıyorum arkadaşlar. Şu griyi çok seviyorum renk olaraktan. Diğerleri de diğer taraflardalar. Annem de dışarıda oturuyorlar. Güneşleniyorlar. <laughs> Ben de bulaşık makinesini çalıştırdım. Annem çalıştıramamış. Ona yardımcı oldum. Şimdi tekrar gidiyorum. Yüksel o çöpü al da çöpümüzü atla. Bak hele hep buralara atıyorlar. Bizim şuralarda doldurmuşlar kenarların şeylerini. Onu, onları da aldım da attım. Buralara kim atıyor bilmiyorum. Şimdi eve çıkacağım. Yok annem, ıstıran horoz yok gayrı. Ebem de içeride yatıyor arkadaşlar. Bir de onu ziyaret ettim. Uzanmış yazık. Girdi, rahatsız etmeyeyim diye çıktım yanından. Yükselin bak hele burada da var annem. Uçuyor mu? Burama atıyorlar. Hasan dikti, iki tane fidemiz var burada da. Çam ağacımız. Ha, o poşeti de aldı tatlım. Alıver. O benim akıllı oğluma.
Oraya gireceğim. Orada köpek koştu.
<laughs> Hadi bakalım. Şimdi yukarıya çıkacağım. Hem yemeğim var ocakta. Ondan sonra hem de Ömer'imin yanına çıkayım. Hasan arkadaşlar arıyor. Belki onların yanına gider o. Evet güzel izleyicilerim. Bizler yemeğimizi yedik. Karnımızı doyurduk elhamdülillah. Rabbime bin şükür olsun. Ondan sonra neler yaptım? Hasan Aksaray'a gitti arkadaşlar. Arkadaşlarıyla, kuzenleriyle. Dün de beraberlerdi. Bugün de gitti. Yarın da gidecek. Öbür gün de gidecek. Öyle. Öylece canlar. O da gittikten sonra biz kendimiz karnımızı doyurduk. Normalde beraber yiyecektik. O gitti. Biz kaldık çocuklarla. Ee, yemeğimizi yedikten sonra da bulaşıklarımı yıkamadan önce indim. Kuşlarımızı doyurdum. Tavuklarımızı doyurdum. Onlar açtı. Köpüşlerimizin karnını doyurdum. Sonra e, çöpüm vardı. Mutfağımın çöpü. Onu attım. Yemek artı vardı. Köpüşlerimize döktüm. Onun dışında da hah, etrafa şey böyle bir poşet uçmuş bayağı bahçeye. Dışarıdan gelenler de bazen rüzgarla uçabiliyor. Onları da hep bir toparladım. Hepsini bir attım geldim tertemiz. Eve gelince de bulaşıklarımı yıkadım. Çocuklar oyuncaklarını toparladılar. Çünkü uyku saatlerine bir saat kaldı uyumalarına. Dağıttıklarını toplayıp sorumluluklarını bilmeliler. Onları orayı toplattırdım. Ben de oturma odamı toparladım. Bulaşıklarımı temizledim, yıkadım. Makinemi çalıştırdım. Hemen kameranın arkasında ses geliyordur vızır vızır zaten. Şimdi ne yapıyorum? Ömer ne diye ağladı? Ben pan pankek istiyorum diye ağladı. Onu çok seviyor. Bayılıyor. Yüksel hiç hoşlanmıyor. Okuluna yapıyorum beslenmesine. Hiç ağzında değmeden geri geliyor. Ama Ömer çok seviyor. Yaptığımı akşama kadar kipir kipir yiyor dolanı dolanı. O yüzden de e, can istemiştir diye düşünerek de bu arada fasulyeden de yedi maşallah. Benim fırça nerede? Şurada mıydı? Vardı buralarda. Makineye attım bir tane fırçayı.
Aman. Burası da gayet aslında nezih bir ortam oldu. Sakin bir ortam oldu ama yine de niye bulamadım? Gözüm seçmedi herhalde. Şuradan yap vereyim. Azıcık yağ yapacağım. Bismillah. Dur dur. Burada da sinimiz var. Onu da yıkadıktan sonra kuruladım. Buraya koyuverdim. Şöyle. Bu bununla bir ısınsın yağsıyla beraber. Aman. Aldım. Fasulye yemeğimiz de tam ayar olmuş arkadaşlar. Biz yedik bir tabaklık, hatta bir buçuk tabaklık karnımızı doyurduk. Yanına bir de salata yaptım. Pilavdır, salatadır elhamdülillah. Bugün de menümüz öyleydi. Karnımız doydu. Ömer tabii ki de fazla yiyemediği için. Şu da annemden getirdiğim sütler arkadaşlar. Bir güzel yıkadım, şişelerin içine çekiyorum, dipfrize indiriyorum. Böyle çıkarınca da bayağı bir süre kullanıyorum onu. Normalde Ömer içiyordu. Ömer de şu aralar içmeyi bırakınca sütünü, sütler hep bizim tatlılara, pastalara, böreklere kaldı. Şöyle hamurum da çok güzel bir hamur oldu. Hiç içinde un neydim kalmadı. Şuradan tabağımı alayım. Şimdi gelir Ömer. Geliyor anne diyor daha kaç saat sonra olacak diyor. Daha halbuki yeni başladım tutmaya. Videomu başlattığımda yeni tüm malzemelerimi karıp katmıştım. Onu can istedi. Yesinler bakalım. Bu arada bugün de e, günlük çocuklarla etkinlik yapmaya çalışıyor. Gündüz Yüksel'le etkinliğimiz okuma metniydi. Okumamızı yaptık. E, okumada birazcık gerideyiz arkadaşlar. Matematiğimiz falan e, gayet güzel. Diğer derslerimiz de gayet güzel ama e, okumada birazcık yavaş ve gerideyiz. Onu ilerletmeye çalışıyorum. Uğraşıyorum elimden geldiğince. Yüksel bir ağlıyor. Ben bıktım artık, kitap okumak istemiyorum falan filan. Böyle isyanlar olabiliyor. Ama yapacak bir şey yok. Mecbur öğrenilecek. Herkes nasıl öğrendiyse Yüksel de öğrenmek zorunda. Bunu da yavaş yavaş daha iyi anlayacak inşallah. Ee, bugün de ne yapacağız? Evvelsi gün patates baskısı yaptık. Ona bakacağım pişip nasıl pişmediğine. Patates baskısı yaptık arkadaşlar evvelsi gün. Bugün de e, sulu boyayı böyle ipe yaparsın da böyle sonra iki kağıdın arasına koyarsın, kıstırırsın, çekersin. Bugün de onu yapacağız. Yüksel'imin sulu boyası vardı. Daha alınan uzun zaman olmadı ama e, onu eve ayırdım. Bugün babasına tekrar yenisini aldırtacağım. Söyledim ama unutursa artık yarın sabah da aldırtırım. Daha var okulun açılmasına. Bu bizim evde etkinlik sulu boyamız. O da kendi sınıfına şeyini alsın artık, okuluna aldırım bir de. Hı, ısınıyor.
Öyle canlar. Şu tavayı aldığıma da o kadar mutluyum ki. Süper oluyor. Benim küçük bir tavam vardı. BİM'den aldım ta yıllar önce. O zaman yeni ayrıldığım zamanlar onu göndermişmiş kayınvalidem gibi. Ee, öyle şey değil yani, dandikten bir şey. Böyle bir şeyin içinde dursun hemen eğiliyor. Üzerinde bir şey olsun hemen eğiliyor. Çok ince bir şey yani. Bismillah. Heh. Onunla yapıyordum, hiç hoş olmuyordu. Bu tavaya alınca her şekilde güzel oluyor. Hem genişlik olaraktan iyi hem de sağlamlık olaraktan tam granit. Ablanız çok oldu ya. Bu kepçeyi de hiç sevmiyorum. Silikon kepçe bu işlerde hiç iyi değil. Neyse. Ömer'in gönlü olsun da. Artık nasıl olursa olacak bu. Pankek aşığı adam. Hı. Bunu yatana kadar yersin. Dolan dolan. E şimdi ilk yaptıklarım iyi olmuyor. Şu ilk döktüklerim var ya, içindeki yağ kendisini eminene kadar ilk başta biraz farklı pişiyor. Sonrakiler çok süper oluyor ama. Hı. Şöyle. Ana sen dur orada. Tamam. Böyle işte canlar. Vallahi çocuklarımız iyi olsun da ne istiyorlarsa her şekilde e, elimden geldiğince, elimizden geldiğince yapmaya çalışıyoruz. Allah nasip ederse de yarın Aksaray'a doğru gideceğim. E, niye derseniz şuraya yağdanlık almak istiyorum arkadaşlar. Şu yeni çıkanlardan var, e, cam fanustan işte farklı farklı. Ne bileyim mesela kahvelerimi koymaya şey yok. Böyle güzel saklama kaplarımdan yok. Diğerlerinden yok derken bakacağım inşallah. Yarın onlara bakacağım. Bir de oturma odamın koltuklarını örtü diktirmek istiyorum. Heh. Bir güzel yıkandı tertemiz. Yazın biliyorsunuz ki videolarımızda hep çek-, çektik uzun uzadıya. Ama illa ki evde çocuk oldu mu yine kirleniyor. Hı, tamam. Şimdi bunun altını kısayım. Bu da hem ısınmış oldu. Hem de içinin yağısı ilk olarak da gitmiş oldu. Ama gel buraya. Bulaşık makinemde yatmadan içini boşaltıyorum arkadaşlar. Sabaha hazır oluyor. Çok güzel oluyor. Sanki bulaşık makinesinin içindekiler bitti mi? Yani temizlendiği zaman, çıktığı zaman her şey, her yer temiz gibi oluyor. Ben öyle hissediyorum, bilmiyorum. Hı. Şöyle silikon kepçemiz yine bildiğiniz gibi çirkin çirkin motifler çıkartıyor. Şöyle. Tamam. Bunlar da böyle pişer. Böyle işte canlar, pankeklerimiz yavaş yavaş hazır olacak. Daha bunlar da beğenmez tövbe yarabbim. Ömer'e bunu götür, bunlar çok çirkin ya, yemek istemiyorum diyor, böyleydi. Ona şık olacak, şöyle güzel olacak.
Biraz önce annemle konuştuk, babamla konuştuk. Ee, babam aramış arkadaşlar. Uzun zamandır konuşmuyorduk. Ondan sonra e, sordu çocuklar nasıl, sen nasılsın, Allah razı olsun, hepimiz sordu. Vallahi o da çalışıyor da diyor hani o tarafların ki hani bir önceden de gitmişti de hiçbir şekilde çalıştığının karşılığını alamadı. Yine herhalde öyle bir şeyler olacak gibi kızım diyor, yazık. Allah'ım emeklerini yağlı etsin inşallah. Herkese Rabbim merhamet versin. Vallahi. Adalet versin. Ne diyeyim, nasıl dua edilir bilmiyorum, yazık. Saç sakalı birbirine karışmış. El ayağı hep çatlamış. Babamın azıcık soğuktan el ayağı hemen çatlar şuraları. Şöyle onu da hiç bakmaz kendisine. Geçenlerde düşmüş. Parmağının üzerine düşmüş. Sırtında bir sürü yüklerle. E, tüm parke şeyleri sırtındaymışmış. O tüm vücuduyla hem o ağırlık hem kendisi bu parmağını bir hafta boyunca ne yere koyabilmiş ne cebine koyabilmiş ne böyle çekebilmiş, yazık. Tabi biz bunlar sonradan öğreniyor. Üzülürler de hiçbir şey de söylemiyor. Bilmiyorum. Vallahi canlar. Ne olacak, ne bitecek, kurban oldum Allah'ım her şeyin hayırlısını versin. İyi insanlarla karşılaştırsın, iyilere karıştırsın Rabbim. Zor. Hani böyle adalet neymiş, ee, iman neymiş, bunları anlamayan insana anlatmak zor. Gerçekten zor. Hı. Bakın pankeklerimiz çok güzel, fosur fosur oldu. Bak görüyorsunuz. Çok güzel oluyor. Devamı böyle böyle çıkacak artık. Ömer Bey'imize afiyet şifalar olsun inşallah. Çocuğumun kemikleri acıkmış herhalde. Yiyemiyor da ha bir dilinde işte yine. Şunu canım istiyor anne diyor. Hazırlıyor getiriyor. Ondan sonra onu da yiyemiyor. Şunu istiyorum diyor, onu da yiyemiyor. Olsun bakalım. Rabbim daha beterinden korusun inşallah cem cümlemizin evlatlarından. Heh. Şöyle. Çok da güzel oluyor ha. Normalde eskiden ben bunu şey yapardım arkadaşlar. E, hamuru çok böyle yumuşak olurdu. Aşırı derecede. Kepçede bile durmazdı. Sanırdım ki ben öyle olacak. Meğersem bu kek hamurundan bile birazcık daha koyu olması gerekiyormuş ki şu şekil e, tavaya döktüğümüzde olduğu gibi kalabilsin diye, oturaklı olabilsin diye öyle olması gerekiyormuş. E, geriye kalan, onu öğrendikten sonra geriye kalan yaptıklarım hep iyi oldu. Allah'ın izniyle. Bak oldu bile hemen. Bakın. Yatsı ezanımız okunuyor. Akşam mı yatsı mı saatten de haberim yok vallahi. Gerçi yatsıdır bu saat yediyi geçti. Ben kuşları doyururken akşam okunuyordu. Dur.
Doğru ya. Öyle canlar. O zaman herkeslere hayırlı akşamlar dileyim. Allah'a emanet olun. Bugün de yine çocuklarım için bir şeylere uğraşıyorum, çabalıyorum. Ee, tüm annelerimizin yaptığı gibi ben de bir şeylere uğraşıyorum. Ömer'im inşallah bunu yerse, çorbası da var bu arada da. İşte çorbayı da e, ne zaman işte dün içti, bugün içirmedim çorbasını. Can ne istiyorsa hazırlanıyor. Sabahın altısında kalktım. E, makarna hazırladım. Saat sekiz, sekiz buçuk gibiydi. Yumurta hazırladım. Öyle oluyor. Sabah kaçta kalktığımda tam hatırlamıyorum da ama çok erkendi arkadaşlar. Hava bile karanlıktı daha. Yine de altı vardı herhalde. Hı. Ömer Bey'imizin pankekleri hazır. Şunları da alayım. Nasıl güzel pişiyor ya. Size bahsettiğim şöyle arkadaşlar bakın. Böyle. Aynı kek gibi bu da mayalanıyor kendince. O da neyden oluyormuş? Hamurun biraz daha koyu oluşundanmış. Yumuşak olunca hemen etrafa yayılıveriyor da hiçbir şekilde e, kabaramıyor ya. Bu öyle olmuyor işte. Hı. Sanki ezan okunurken kendim niyetli gibi hissettim bir an. Ramazan'da gibi, Ramazan ayında gibi hissettim. Allah'ım erişmeyi nasip etsin inşallah. Ramazan ayımıza da. Heh. O zaman canlar herkese hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın, dostça kalın. Cansu Otuk YouTube kanalında kalın.